Olgunlaşma Enstitüsü olarak biz e, bütün tarihi geçmişi gelecek kuşaklara aktaran bir köprü görevi yapıyoruz. E, dolayısıyla eskiyi araştırıyoruz, e, yeniye yeni e, üretimler yapıyoruz ve gelecek kuşaklara bırakıyoruz. Çarpananın öyle bir yönü vardır ki rengi ve motifi, hani biraz önce söylemiştim, uluslararası tüm e, dünyada kullanılan bir tekniktir. Fakat kullandığınız renkler ve teknikler, e, şekiller diyelim, motifler ülkeyi anlatır. Yani gördüğünüz bir Çekoslovakya'nın yaptığı bir ürün müdür? İtalya'nın yaptığı bir ürün müdür? Türklerin yaptığı bir ürün müdür? Bu anlamda herkesin kendi kimliği vardır. Biz de kendi kimliğimizi oluşturan ürünleri yeniden hayata geçirme aşamasında e, bize ihtiyaç nasıl doğdu? Aksesuarlarla doğdu. E, modacıların sağ olsunlar e, geçmişe yönelik eski eserlerin ortaya çıkması, kültürel varlıklara e, atıfta bulunmalarıyla beraber biz de yeniden çantalara, kemerlere, aksesuarlara e, hayat vermeye çalışıyoruz. Eski olan her şeyi yeniden e, dokuyup geleceğe de arşiv olarak bırakıyoruz.
E, çarpana e, kartlarla ve iplerle dokunan bir teknik. Dokuma tekniğidir çarpana. Elde yapılan bir teknik. E, çarpana yapmak çok keyifli. E, metraja göre süresi de değişiyor. E, atıyorum bir kemer dokuyorsak eğer bir yetmiş beş dokuyoruz kemerimizi. Bir buçuk iki günümüzü alıyor kemerin bitmesi. E, tabii ki kurum olarak bizim için çok gurur verici. Güzel şeyler çıkartıyoruz. E, günümüzü, geçmişimizi günümüze yansıtıyoruz.